İHA ve SİHA'lara geldik.
Evet.
İşte burada üç tane kahraman var. O kahramanın ortasında da e, Allah rahmet etsin çok yakından tanıdığım e, komando, muazzam bir asker, muazzam birisi Melih Gülova kardeşimize Allah rahmet etsin.
Allah rahmet eylesin.
Maalesef iki bin yedi yılında Şırnak'ta e, terörle mücadelede işte e, şehit düştü. E, o zaman Özdemir Bey, işte Haluk Bey ve Selçuk Bey e, beraber e, Şırnak'ta altıncı İç Güvenlik Taburu'nda birlikte e, iki sene o bölgede kalarak işte İHA'ların ve SİHA'ların, yani öyle
Selçuk Bey bunu söylüyor, Haluk Bey söylüyor.
öyle öyle şeyde değil, masa başında değil.
Evet. İhale alarak, devletin kaynaklarını alarak değil.
Öyle evet masa başında değil veyahut da çok katlı apartmanlarda İstanbul'un göbeğinde değil, Ankara'nın göbeğinde değil.
Evet.
Şırnak'tan bahsediyorum. altıncı tabii tabii altıncı İç Güvenlik Tugayı'ndan bahsediyorum.
Fotoğrafı şöyle gösterebilir miyiz?
İşte Melih Gülova e, maalesef e, İHA ve SİHA'ların işte görememiş, şehit olmuş ama Özdemir Bey işte rahat uyu, İHA'ları ve SİHA'ları yaptık demiş yani.
Eyvallah. Eyvallah.
E, dolayısıyla yani e, bu İHA ve SİHA bizim her zaman için gurur kaynağımız.
Evet.
E, gerçekten iki bin üç yılında başlayan e, bir İHA serüveni var. E, mini İHA'larla başlanıp daha sonra da iki bin on yılları ve ondan sonra da işte iki bin on dokuz yıllarına kadar e, küçük mini İHA'lardan başlayıp ta ki işte Akıncı'ya kadar, e, Akıncı taarruzu, e, TİHA'ya kadar muazzam bir gelişme var.
Evet.
Tabii burada sadece e, elbette Selçuk Bey, Selçuk Beylerin yapmış olduğu Bayraktar muazzam. E, tabii burada Anka'yı unutmamak lazım.
Evet. Evet.
Aksungur'u unutmamak lazım.
Aksungur.
Vestel'i unutmamak lazım.
Evet.
E, bunlar da çok değerli, çok muazzam katkılar veriyor. Hepsinin özellikleri ayrı. Biri deniz kuvvetlerine, birisi hava kuvvetlerine, birisi kara kuvvetlerine büyük destek veriyor, güç veriyor. E, şimdi e, İHA ve SİHA'ları e, ne anlatalım? E, bizi İsrail'in e, her onlarına teslim, işte teslim etmiş zihniyetler, e, bizi perişan eden bir sistem.
Heronlarından.
İşte terörle mücadelede e, çoğu kez arızalı, çoğu kez kalkmıyor, çoğu kez hava şartlarından sonra gitmiyor, çoğu kez işte e, koordinat verildiğinde bu koordinata değil başka koordinata e, işte gittiğinde, çoğu kez e, terör örgütü P K K ile telefon alışverişi yaparak işte yerlerini kaybettiriyor.
Veri paylaşmıyor.
Yani biz e, bizi ömrümüzü bu şekilde, ama buna rağmen kahraman Türk Mehmetçiği ve Türk Silahlı Kuvvetleri terörle mücadelesini kendi iman gücüyle, kendi dirayetiyle, kendi inancıyla belini kırmıştı. Her türlü şeye rağmen. Ha şimdi terörle mücadele artık aklın akılla, Aklın akılla e, mücadelesidir. Şimdi teknolojiyle, akılla terörle mücadelesi yapıyoruz. Eskiden gerçekten e, insan gücüyle yapıyorduk bu işi.
Evet.
İnsan gücüyle yapıyorduk. Şimdi ama teknolojiyle yapıyoruz. Mehmetçiğin tırnağına zarar gelmiyor. Tabii bu arada şehitlerimiz oluyor. Allah rahmet etsin onlara. Ama ya tabii şimdi ak tütün baskını olmuyor işte.
Amin. Evet. Dağılıcı olmuyor.
Dağlıca'daki baskın olmuyor. Niye? İşte karakollar yapıldı, İHA'lar yirmi dört saat havada uçuyor. Kendi İHA'nızı, kendi sistemlerinizi yirmi dört saat havada uçurarak bu sistemlerle hem de personelinizin güvenliğini sağlıyorsunuz.
Evet.